Adamı temizlik yaptırıyor.
Evet. Şefi elemanı temizliyor, aşçısını.
Ay yukarı çıkma.
Yapmayın.
Sen dur bir dur bir dur.
Yapmayın.
Dur.
Erkan, lav silahı kullanmıyoruz.
Ben de su tutacağım. Ben de su tutacağım.
Lav silahı kullanmıyoruz lütfen.
Ya suyu da ben Suyu da ben tutacağım.
O de. Gel gel.
Gel Erkan.
Sen de gel.
İnternete at ha.
Ver bakayım Erkan.
İnternet al da ben bana telefon var.
Erkan. Erkan yok yok. Ver bana. Ver ne oluyor lan?
Ustası yıkıyor onu, evet.
Oğlum abi şey çalışmıyor.
Çalışmıyor lan bu.
Aç oradan aç.
Bırak bırak.
Parmak iziyle çalış usta.
Çalış, çalışmasını bilmiyorum. Serin havada yıkama.
Ee,
Serin havada yıkama.
Oto, oto yıkamaya falan soğukmuş lan.
Oo. Oo. Masaj da yap.
ee, hem masaj hem yıkama.
Oğlum basınca deliklerden köpük fışkırıyor.
Tamam. Şimdi çektin mi videoyu?
Çektim.
WhatsApp'tan bana at.